Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı Ay Kumu. Bu etkinliği evde anne ve babalarımızdan yardım alarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz ve çok keyif alacağınıza eminim. Bunun için malzemelerimiz var. Ben onları sayıyorum şimdi. 3 çay bardağı un, 1 çay bardağı irmik, 1 fincan bebek yağı, 1 çay kaşığı da tarçın. Hadi yapıma geçelim. Evet, şimdi içinde çok rahat şekiller oluşturabileceğimiz bir tepsi gerekli bize. Onu önümüze alıyoruz. İçine unlarımızı boşaltıyoruz. Daha sonra irmiği de içine koyuyoruz. Tarçınımız. Bunu önce karıştırıyoruz biraz. Daha sonra yavaş yavaş bebek yağını içine döküyoruz. Hazırlaması bile çok güzel. İnanılmaz eğleneceksiniz. Kumumuz hazır. Ben çok az daha bebek yağı ilave ettim. Siz de kıvamına göre ilave edebilirsiniz. Çok güzel bir yapısı var. Bu kumla evdeki oyun hamurlarınızın kalıplarıyla çok güzel şekiller yapabilir ya da kendi yaratıcılığınızı, özgün fikirlerinizi kullanarak muhteşem şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.